Haydi bakalım.
Sana zaten bura benim yerim, bura kalem. Biz çalarsak oynar mahalle.
Hop. Niye gülüyorsun? Ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bana şunu söyle. CS'ye döndünüz mü tekrardan?
Çok kaybetmişsin.
CS döndük hayatım. Gece gece mi? 7/24 olsun. Güzel. Bir kere yüzümüzü güldür, artık güldürsün kankam. Dark Vayne. Ver oğlum bir tane Accessory Box. Tak. Tak. Oğlum şuradan güzel bir item ver lan. Güzel bir item ver. Tabii koşarcım eyvallah. Hayırlı vesilesi. İnterneti ben bakıyorum. Yok, sıkıntı yok hayat. Bir Dex mutlaka lazım. Bir Dex veya STR. Derdim benim. Hadi be oğlum, yapma be oğlum. Tak! Geldi! İşte bu oğlum! Tak! Bir Hellbreaker daha geliyor. Dostlar, bir Dex veya STR verse kurtardık. Bir Dex veya STR. Hop! Olur, olur. Her zaman beklemiyoruz. Olur. Yapma bunu, yapma bunu. Absorption'dan sıkıldık artık. Bankada 30 tane var.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz.
Bir Hellbreaker daha.
Değiliz. Yaşantı yalan olur hep. En temizde karakola girin. Umutların yalan olabilir.
Kırdıracağım.
Abiler abi kolluyorlar. Hayatı masaldan farz et. Boşlukta çöküyor kasvet. Hep bir yarına hallet. Sen
Ben bakmıyorum, bana Roach deyin. Tak.
bilmen gerekir. Çamura düştü gelmez bize kir. En güzeli de içten.
Eroş değil. Evet öyle dedim. Roş dedin dedik amına. Eyvallah. Eyvallah. Memo'cum bir WhatsApp'a bakar mısın? Ha yokmuş. Neye elime atsam 50 bin liradan başlıyor. Tamam açtım ekranı. Kanalı yaptırayım diyorum. Kanal bile pahalı. Hop. Dur onların hepsini halledeceğiz. Tak. Oğlum bir rol verdim. Başka bir şey vermedin. Canını yediğim. Hadi bir tane daha. Yapma.
Kafam göçtü diyardan. Dönmedi kimse bu yoldan. Senle geçmece
Ananı. Bilgisayarı da o yüzden aldık zaten. Hop. Oğlum güzel bir şey ver lan. Güzel bir şey ver lan.
de solacak.
Hop.
Sirene kuru yarasını otur adam gibi ne yapacaksın bir tabanca bulup. Acılara yol ver. Güllerini kurt. Nefes alıyorsak sabır en büyük olur.
Biz aboneyiz. Bize de hareket, evet abonelere de hareket etmemiz lazım.
Yakalı hal.
Nasıl yapacağız da batıyoruz lan.
Fener bir ton karaca.
Ulan bir dek STR ver kurban oldum. Yeter bugün battığım ya.
İmdat tüm duygularım firar. Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah. Boynumuzu günah, gel hangisine inan. Gemilere haber verir alev aldır bu lan. Kafam
Draki Pendant bile vermedi. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ne hale getirdiniz siz bu oyunu? Gel.
kafam göçtü.
Konuşur gibi yap, ses çıkarmasın. Sonra reklam bitti, devam ki. Düşündürdü. Yani idare eder. İdare eder. Ben eski kiracıyım dostlar. Çok uygun oturuyorum. Çok tak.
Silah. Ağlama pırlanta. Burayı bizde değil Atalanta. Hayatta kumar oynama asla. Her zaman hep gaza kazar.
Sonda güldür bari. Sonda gül. Ananın.
Tehlikeli.
Ha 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 ha.
Padişahtın ama unutma çoktan o bitti devir. Baş harfimle kalan.
Gel.
Çekmem kan. Uykum var yok hiç tadım. Düşsem sende.
Verdim. Hop.
Legal kontak.
Son 3-3.
Düşse de kullar bu başı önümüze eğilme ya.
Ne durumdayız?
İyi değil, iyi değil, iyi değil. 10 GB. Yine bakmıyorum. Hop. Zartort.
İçimde kalır yara. Ben de yandım nasılsa durmadan. Küs kalırım yeter ki zorlayamazsın.
Şimdi 30 GB başlangıç. Ne kadar çıkmış buradan? Rol 10 GB. 11, 12, 13, 14, 14,5, 15, 15,5. Silver ne kadar? Neyse işte, her neyse ya. Yaklaşık bir yarıdan biraz fazla zamazingomuz var. Yarıdan biraz fazla zamazingomuz var. Bugün reset var. Zor. Ananı sikeyim, ne oluyor? Yemin ediyorum korktum. Bugün biz bu sesi ilk defa duyuyorum. Ondan korktum herhalde. <laughs> Yemin ediyorum korktum ya. Of.